Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Gamze'nin İğnesinden Süzülenler YouTube kanalına hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olup beğen butonuna basarak bana destek verebilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel kelebek oyasının yapılışını anlatacağım. Oldukça şık duran, gösterişli bir model. Her yazmaya da uyuyor. Ben çok severek yapıyorum. Sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Öncelikle modelimi bitirdikten sonra 6 tane zürafa çektim. Ve devamında ara modeliyle başlayalım. Hemen bir tane zürafamı yapıyorum. Arada tekli sinek kanatları kullanacağım arkadaşlar. Yapmış olduğum zürafanın içine batarak ipimi oraya sabitliyorum. Ve bir tane pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın tepesine ipimi sabitliyorum. Sonrasında hemen yine aynı zürafanın içine aşağıya iniyorum ve sinek kanadımı oluşturuyorum. Hemen aşağıya iniyorum. Buraya yine bir tane zürafa yapıyorum. Ve içine bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine battım, ipimi sabitledim. Hemen aşağıya inip sinek kanadımı oluşturuyorum. Sinek kanadımı oluşturdum. Ben arada 3 tane sinek kanadı kullanacağım arkadaşlar. Siz dilerseniz daha fazla da yapabilirsiniz. Ben bunu model amaçlı yaptığım için 3 tane kullanıyorum araya. Yine bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın içine batıp hemen aşağıya iniyorum. Yeni öğrenen arkadaşlarımız için daha önce sinek kanadı nasıl yapılır onun videosunu çekmiştim arkadaşlar. Oradan da izleyebilirsiniz. Hemen devamında buraya 6 tane zürafa yapıyorum.
Evet arkadaşlar, benim yaparken ipim yetmedi. O yüzden tekrar ip ekledim ben. 5 tane zürafamı yaptım buraya. 6. zürafamı yapıyorum. Daha sonrasında buraya büyük bir zürafa yapıyorum. Bir yuva oluşturdum. Ve bu yapmış olduğum yuvanın içinde geri dönüyorum. Ve bu yuvanın içine 4 tane sinek kanadı yapacağım. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine batıyorum. Ve aşağıya inerek sinek kanadımı oluşturdum arkadaşlar. 4 tane sinek kanadı yapacağım buraya. İkinci sinek kanadımı yaptım. Hemen pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın tepesine ipimi sabitledim. Aşağıya iniyorum. Ve yuvamın içine son sinek kanadımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, 4 tane sinek kanadımı yaptım. Devamında yine 6 tane zürafa yapıyorum buraya. İlk zürafamı yaptım. Üçüncü zürafamı yaptım. Ben zürafalarımı tamamlayayım arkadaşlar. Hemen modelimizin üst kısmına geçelim.
Evet arkadaşlar, artık kelebeklerimizin yapılışına geçiyoruz. Bunun için renkli ipimi aldım ve yapmış olduğum sinek kanadının içine ipimi sabitliyorum. İpimi sabitledim ve hemen yanındaki sinek kanadına batarak buraya bir yuva oluşturuyorum. Büyükçe bir zürafa yapıyorum. Çünkü buraya kanatlarımı yapacağım. Yapmış olduğumuz yuvada geriye dönüyorum. Ve şimdi bu yuvanın içine sinek kanatları yapacağız arkadaşlar. Bir tane pırpırımı yapıyorum. Daha sonra bu yapmış olduğum pırpırın tepesine ipimi sabitliyorum. Ve aşağıya iniyorum. İlk sinek kanadımı oluşturdum. Sonra tekrar yukarı çıkıyorum. Aşağıya iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Ve aşağıya iniyorum arkadaşlar. Burada toplamda 3 düğümlü bir sinek kanadı yaptım. Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın boyutu çok uzun değil. Gördüğünüz gibi buraya normal boyutlarda orta boy bir pırpır yaptım. Daha sonra minik bir pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın tepesine ipimi sabitliyorum. Ve aşağıya iniyorum. Yapmış olduğumuz kanadın aynısını buraya da yapıyorum. Kanadımı tamamladım arkadaşlar. Hemen üçüncü sinek kanadıma batıyorum ve arada şu şekilde bir boşluk bırakıyorum. Bu tarafa geçiş yaptım artık. Dördüncü sinek kanadıma batarak yine bir yuva oluşturuyorum. Yapmış olduğum yuvada geri dönüyorum.
Bir tane pırpır yaptım yuvaya. Tekrar pırpırımın tepesine battım. Aşağıya iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Aşağıya indim. Sinek kanadım şu anda iki kat ve üçüncü katı yapıyorum. Üçüncü katımı da yaptım arkadaşlar. Ve bu ortaya bir tane pırpır yapıyorum. Ve aynı şekilde diğer tarafa kanadımı yapmaya devam ediyorum. Pırpırımı yaptım. Pırpırımın tepesine battım. Aşağıya iniyorum. Ve tekrar yukarı çıkıyorum. Aşağıya indim. Ve son kez yukarıya ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Ve aşağıya inerek kanatları tamamlıyorum. Ve buradaki fazlalık iplerimi keseceğim arkadaşlar. Şu şekilde de elimle düzelteyim. Kanatlarımız bu şekilde. Şimdi pırpır yaptığımız pırpırların tepesine 3 tane pırpır yapacağız. Sarı renk ipimi aldım. Modelimi ters çeviriyorum. İpimi bu ortadaki pırpıra sabitliyorum. Tekrar düzünü çevirdim. Ve bu pırpırın içine 3 tane pırpır yapacağım. İkinci pırpırımı yaptım. Burada ipimi kesmek istiyorum. Çünkü ben tam üzerine yapamadım bunu. İp çıktı orada çünkü.
Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Ve buradaki iğnemde olan ipimi buradan kesiyorum. Ve ilk kanadımı tamamladım arkadaşlar. Ben hemen diğerini de tamamlayıp sizlere göstermek istiyorum. Evet hanımlar, diğer kanatları da tamamladım. Ve modelimiz bu şekilde. Gerçekten cıvıl cıvıl baharı andıran bir model. Deneyecek olan arkadaşlara da şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.